Ediyoruz Hüseyin Ersöz.
Ben teşekkür ederim.
İşin hukuki boyutu böyle sevgili seyirciler. Şimdi Ergenekon davası kapsamında adını çok sık duyduğumuz emekli albay, şimdi C H P İstanbul Milletvekili Sayın Dursun Çiçek telefon attığımızda. Sayın Çiçek, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Ee, sayın izleyicilere sevgiler, saygılar sunuyorum.
Çok teşekkürler. Evet, e, Yaşar Büyükanıt dönemin Genelkurmay Başkanı yirmi yedi Nisan e-muhtırasına ilişkin soruşturma kapsamında şüpheli sıfatıyla ifadeye çağrıldı. Hukuki boyutunu az önce avukat Sayın Hüseyin Ersöz az önce değerlendirdi ama siz e, özellikle Balyoz ve Ergenekon davaları kapsamında e, Sayın Büyükanıt için neler söylersiniz? E, Büyükanıt'ın o dönemde e, tam olarak konuştuğunu, açıklamalar yaptığını söyleyebilir misiniz? Yoksa sustuğunu söylemek daha mı doğru olur? Neler söyleyeceksiniz Sayın Çiçek?
Tabii burada e, iki önemli nokta var.
Hı hı.
E, birincisi e, böyle bir e, muhtıranın, ki öyle söyleniyor, yayınlanmış olduğu fiziki gerçeği. İkincisi de e, Sayın Büyükanıt'ın e, bu davalarda e, tanık olarak dinlenmesi, özellikle Balyoz davasında e, hiçbir zaman sanık e, sıfatıyla e, bu davalara konu olmaması.
Hı hı. Evet.
Şimdi e, yüzlerce asker, e, başta e, eski Genelkurmay Başkanımız İlker Başbuğ olmak üzere e, uydurma davalarla, kumpas davalarıyla yıllarca cezaevinde tutuldu, sorgulandı, manevi işkence yapıldı. Arkalarında hiçbir somut e, bir iddia olmamasına rağmen, belge olmamasına rağmen yıllarca mağdur edildi. Ancak e, kamuoyunda yine Dolmabahçesi olarak bilinen, Dolmabahçe görüşmesi olarak bilinen bir görüşme e, sonucunda e, şu an soruşturma konusu olan olayın üzerinin örtüldüğü e, ortaya çıktı. Şimdi e, yıllar sonra bu konunun tekrar e, soruşturma konusu yapılması e, bu safhada sadece yine algı yaratmaya yönelik, e, zamanında niye soruşturulmadı, zamanında e, yürütülen davalara niye dahil edilmedi, e, bu noktada e, bir sonucu alınacağını sanmıyorum. Aynı on iki Eylül davasında olduğu gibi biz bu konuyu da soruşturduk, hakkında işlem yaptık. E, belki e, iddianame de hazırladık denecek. Yine bir algı yaratılacak. E, bir dosya açılarak e, algı yaratmak için kapatılacak diye düşünüyorum.
Evet. Ee, şimdi e, Balyoz davasına dönersek eğer, birçok asker mağdur oldu. Ee, tüm, tüm Türk kamuoyunun bildiği gibi. Ee, çok hak kayıpları var. İşte içeride yatılan süre var, e, prestij kaybı var, e, onur zedelenmesi var. Birçok şey var dolayısıyla. Şimdi o günlere döndüğümüzde bu balyoz mağdurlarının Büyükanıt'ı, Sayın Yaşar Büyükanıt'ı nasıl gördüğü için neler söyleyebilirsiniz Sayın Çiçek?
Tabii, tabii o süreçte e, en çok eleştirilen Genelkurmay Başkanlarımızdan birisi.
Hatta e, bu e, kumpas davaları onun döneminde başladı. E, niye o değil de İlker Paşa bu davalara dahil edildi? E, bir sürü iftira ve e, kumpas delilleriyle. E, bunu kamuoyu çok iyi biliyor.
Hı hı.
Çünkü e, arka planda Dolmabahçe'de dönemin başbakanı yaptığı görüşmenin olduğunu zaten ka- kamuoyu kanıksamış durumda. E, şimdi ne değişti de e, bu konu soruşturma e, olarak açıldı?
Hı hı.
E, biraz önce de vurguladığım gibi sadece bu konuda soruşturuldu. E, ancak e, işte değişik nedenlerle e, bir sonuca varılamadı deyip dosyanın üzeri kapatılacak, algı yaratılacak.
Hı hı.
Ee, tabii geçmiş süreçte e, gerek Hilmi Özkök Paşa'nın gerek e, Yaşar Büyükanıt Paşa'nın askerlerin, e, masum askerlerin yargıya teslim edilmesi, yargısız infazlarla mağdur edilmesi süreçlerinde kamuoyunda büyük tepki gördükleri ve toplumdan koptukları e, bilinen bir gerçek.
Hı hı. Evet.
E, tabii kamu vicdanında her ikisi de e, suçlanıyor. Ya, e, yani e, askerlere sahip çıkmadığı, masum askerleri korumadığı yönünde bir kanaat oluştu. İlker Paşa e, bu konuda girişimlerde bulunduğu için, e, ondan sonra Koşaner Paşa biliyorsunuz istifa etti, haklarını koruyamadım diye e, ve sonra da özel döneminde tahliyeler gerçekleşti. Dolayısıyla e, Yaşar Paşa'nın e, komutanlık, Genelkurmay Başkanlığı yetki ve sorumluluğun gereğini yapmadığı konusunda kamuoyunda e, kabul görmüş bir e, algı vardır.
Evet. E, Dolmabahçe görüşmeleri de Yaşar Büyükanıt'ın ismiyle birlikte çok sık anılır olmuştu e, o dönemde ve sonrasında tabii. E, dolayısıyla e, bugüne gelindiğinde Yaşar Büyükanıt'ın bu yirmi yedi Nisan e-muhtırasına ilişkin soruşturma kapsamında şüpheli sıfatıyla ifadeye çağrılması da büyük yankı uyandırdı ama az önce Sayın Ülge, e, Sayın e, Hüseyin Ersöz hukuki boyutunu değerlendirdi. Normal e, bir şey olduğunu söyledi bunun.
Normal normal olmayan zamanlaması e, zaten normal.
Hı hı.
Normalde iki bin dokuzda e, bizim e, kumpas davalarla mağdur olduğumuz dönemde bu iddiaların da soruşturması gerekiyordu. E, Yaşar Paşa'nın da şüpheli olarak ifade vermesi gerekiyordu. Belki e, varsa e, bu davalar, açılan davalarla irtibatını araştırması gerekiyordu. Şimdi bu davaların beraatla sonuçlandığı bir ortamda Yaşar Paşa'nın e, yeni bir soruşturmaya konu olması e, çok çelişkili, e, zamansız ama e, mutlaka e, arka planını açıklayacaktır. Çünkü e, benim bildiğim kamuoyuna televizyonlardan yaptığı veya medya verdiği, ben hazırladım, kimsenin haberi yok, ben yayınladım şeklinde beyanlar olduğu konusunda kamuoyunda e, bilgiler mevcut.
Peki Sayın Çiçek, çok teşekkür ediyoruz e, yorumlarınız için.
Biz teşekkür ediyoruz, iyi yayınlar diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkürler. Evet, şimdi de telefon attığımızda Celal